Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Zeynep'in çadırına ziyarete gidiyoruz. Evet, bu çadırı hatırladıysanız babası doğum gününde almıştı. Ve babası çadırını odasına kurdu. E, şimdi hep birlikte Zeynep'in çadırına ziyarete gidiyoruz. Ben bu arada çayımı da aldım. Evet, Zeynep'in yanındayım şu an. Evet, çadırımız bu şekilde. Bu şekilde kapısı var. Şimdi Zeynep'e bakalım ne yapıyor.
Kapıyı çal.
Tık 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 tık.
Kim o?
Merhaba Zeynep'ciğim.
Merhabalar arkadaşlar.
Zeynep'ciğim, müsait misin? Çadırına ziyarete geldik.
Müsaitsin.
Ne yapıyorsun Zeynep'ciğim?
İyiyim, bebeğimi yuturdum. Şimdi bebeğime süt katacağım.
Kat bakalım arkadaşlar. Çadırın içi bu şekilde. Zeynep kendine göre böyle yerleştirdiği malzemelerini, e, mutfak malzemelerini böyle şekilde yerleştirdim.
Üstüne örtelim.
Ve bebeklerine yemekler yapıyor, mamalar yapıyor. Evet, bebeğinin Barbie bebeği burada uyuyor şu an. Diğer bebeği de şurada uyuyor.
Kızım uyan. Neden? Çünkü ben çok acıktım.
Evet.
Kızım uyan.
Evet arkadaşlar.
Hı, hayır.
Bugün Zeynep'in çadırına geldik.
Tatlım.
Hep birlikte misafir olduk.
Sen şurada dur. Şimdi bebeğime ay pantolonumu bastım.
Ay. Evet arkadaşlar, hamur makinesi de var Zeynep'in bu şekilde.
Evet. Hamur makinesi.
Bebeklerine pastalar, börekler yapıyor.
Börekler ve pastalar.
Bu şekilde e, kurabiye karışımı var, portakal suyu var, spagettisi var.
Benim.
Sonra mısırı var, muzu var.
Yok. Ee, kurabiye.
Şurada fırını var. Ve burada böyle ketçap, mayonez ve e, hamburgeri de var.
Bu da benim minik çocuklarım.
Ice cream dondurması da var. Ve bebeğinin biri de bu şekilde buraya yatırmış.
Hayır, o oyuncak.
Oyuncak mı?
Evet.
Evet Zeynep'ciğim, çadırından memnun musun?
Benim.
Memnun musun kızım?
Kattık. Hadi verelim.
Arkadaşlar Zeynep e, bu çadırı çok istemişti. E, babası da kıyamadı, aldı. Ve Zeynep
Bakın.
doğum gününden bu yana çadırında e, oynuyor.
Hayır, ben çadırı, oyun çadırını istemedim ki.
İstemiştin anneciğim. İstemiştin de baban doğum günü hediyesi olarak bunu aldı sana. Sürpriz yaptı. Değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi bebeğini bu şekilde yatırmış ve mamasına veriyor.
Şimdi bunu bebeğime verelim.
Ve Barbie bebeğini de gösterir misin? Melek şeklinde arkadaşlar, kanatları var. Bu şekilde.
Böyle.
Bu da doğum günü hediyesi kızıma.
Hadi kızım otur bakalım, otur otur.
Çok beğenmişti. Değil mi kızım?
Evet, çok beğendim vallahi. Ben bir baba baba Barbie al dedim. Bu da İkbal ablam almış.
Evet. Evet. Doğum günü hediyesi olarak geldi kızıma.
Otur şurada düzgünce bak ben seni.
Evet, bugün ne yapıyorsun bebeklerinle kızım?
Makarna spagetti.
Hmm, bugün spagetti yapıyormuş bebeklerine.
Hamur. Hamur açalım.
Hamur da açacaksın.
Hamurumuzu alalım.
Zeynoş çok hamarat.
Hamurumuzu aldık. Şöyle şimdi ya ufak aldık zaten. Şöyle
Evet.
yuvarlıyoruz. Sonra şöyle şöyle yapıyoruz. Tamam. Diğersini fırına koyalım. Ee, tabak yok. Yok.
Tabağını unutmuşsun. İnga, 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 bebeğin uyandı kızım.
Aa, tamam, tamam.
Mama istiyorum mama. Mama istiyorum.
Tamam, sütünden hemen şöyle katayım mı? Tamam. Tamam. Sustu ya şükür.
Evet.
Şükür sustu.
Karnı doydu. Anne süt, anne süt, anne süt. Barbie de süt istiyor galiba.
Tövbe yarabbim. Sana bardak da yapayım mı?
Olur anne, karnım acıktı, süt istiyorum anneciğim.
Tamam, şimdi spagetti ya.
Hmm, nam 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 nam, çok güzelmiş.
Bardak.
Nam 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 nam. Teşekkür ederim anne, karnım doydu.
Başka bir şey ister misin dondurma?
Şu an istemiyorum anneciğim, sonra isteyeceğim.
Ice cream.
Anneciğim şimdi yemek istemiyordum ama karnım doydu.
Tamam, o zaman ben sana çorba yapayım mı?
Ne olur anneciğim, teşekkür ederim.
Tarhana çorbası yapayım.
İnga, İnga, İnga.
Aa, hadi gel ben seni kucağıma alayım.
Al bakalım, bebeğin sıkıldı yatmaktan.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Zeynep bu arada bebeğine kendi küçülen kıyafetlerinden giydirdi. Bebekken Zeynep giyiyordu bu kıyafetleri. Göstersene anneciğim. Bu şekilde taytı vardı, tişörtü vardı. Şimdi kendi bebeğine giydirdi Zeynep'ciğim.
Zümra büyük, ben de büyüğüm.
Evet.
Zümra'yı olmuyordu. Kapısına sığmıyordu.
Evet.
Şimdi ben bebeğim oldu.
Çok tatlı oldu bebeği.
Çıkarttım.
Böyle çadırını süslemiş bir de Zeynep'ciğim.
Böyle süs taktım bak.
Evet.
Şöyle.
Çok süslüsün Zeynep. Kendin gibi çadırın da çok süslü. Renkli.
Hadi bakalım. Ben nasıl yapacağım yemeği?
Nasıl yapacaksın? Bebeğini biraz sakinleştir, sonra yatır, sonra yaparsın.
Yok, ben kucağımda iki sakinleştireyim ya.
Hadi sakinleştir bakalım.
Şöyle makinem var, bakabilirsiniz. Böyle. Bakın arkadaşlar öyle.
Evet arkadaşlar, hamur makinemiz de var bizim.
Makinesi. Ay ay ay. Hadi ben sana abla şey sana ben sütüm katayım. Düzgünce otur ve şundan verebilirim belki bir taneden. Gel. Otur. Sütünü ben katayım sana, bekle. Şöyle
Hadi sen bebeğini yatır, yemeğini yap bakalım.
ay
Stickers yapışmış saçına. Dur.
sıkayım.
Stickers. Dur kızım, ben şey yapayım onu.
Stickers.
Aldım.
Şimdi ben sütünü katayım. Tamam tamam hemen geldim katıp.
Evet arkadaşlar, çadırımız bu şekilde. Beğendiyseniz yorumlarda belirtin.
Ben yirmi saat burada kalıyorum.
Evet arkadaşlar, Zeynep çadırını çok seviyor ve içinde e, oyun oynamayı çok seviyor.
Vallahi ben gece burada yatırım.
İçinde yatmayı, oturmayı çok seviyor.
Vallahi yatırım gece.
Oyun oynamayı çok seviyor. Ve şu an Zümra geliyor. Zeynep'ciğim olamaz. Yakalandık.
Yakaladık. Hadi bay bay arkadaş.
Yakalandık. Zümra geldi. Yakalandık Zümra'ya. Merhaba Zümra.
Yakalandık.
Aa, merhaba. Sen de bebeğini mi getirdin? <laughs>
Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, tintini basmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün bu kadar yeter.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Bye.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Hadi bay bay.
Bay bay.